iki yüz on dördüncü ayeti kerime yanlış açılmış. Diyor ki, yoksa siz, sizden önce gelip geçenlerin başına gelenler size de gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve öyle sarsılmışlardı ki, nihayet peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Şimdi burada eksiklik nerede? Bakın ne kadar doğru gibi geliyor. Yoksa siz sizden önce gelip geçenlerin başına gelenler size de gelmeden cennete gireceğini mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve öyle sarsılmışlardı ki nihayet peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Burada yanlış, peygamberi de eshabıyla beraber Allah'a yardımı ne zaman diye yalvarttırmalarında. Halbuki ne diyoruz bak. Yoksa siz sizden önce, doğrusunu okuyorum, gelip geçenlerin başına gelenler size de gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Yoksulluk ve sıkıntı onlara öylesine dokunmuş ve öyle sarsılmışlardı ki nihayet peygambere, peygamber değil bak peygambere beraberindeki iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Peygambere soruyorlar Allah'ın yardımı ne zaman? Burada ne diyor? Nihayet peygamber ve beraberindeki müminler diyor. Allah'ın yardımı ne zaman dediler diyor. Yani peygamberi de Allah'a yalvartırdılar. Halbuki e, Eshab-ı kiram veyahut da e, etrafındaki sahabe-i kiram diyelim, peygambere Allah'ın yardımı ne zaman diye söylüyorlar. Allah da cevap veriyor. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır. Bu ayet-i kerimede yanlış açılan yer şurasıdır. Peygamber ve beraberindeki müminler Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Bir peygamber sabretmesini bilir ve Rabbimizin bu yokluk ve sıkıntıdaki hikmetini de bilir. Bunun doğrusu peygambere beraberindeki iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman dediler. Ayetleri gelişi güzel açarak peygamberleri neredeyse Allah'a isyan ettirecek duruma getirdiler. Ali İmran suresi seksen birinci ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Hani Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdindekileri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka yardımda bulunacaksınız. Bunu ikrar ettiniz mi? Bu ahdimi yüklendiniz mi? Dediğimde kabul ettik cevabını verdiler. Evet.
Habire başka sayfalara atlıyor. Allah o halde şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit eden, şahitlik edenlerdenim buyurdu. Bu durumda bir peygamber kendisinin ve kavminin bir imtihanda olduğunu bilmez de Allah'ın yardımı ne zamandır der mi? Peygamberler Rabbimizin kendileriyle ahitleştiğini unutur da bir avam gibi Allahu Teala'ya yardımı ne zamandır der mi? Evet.